Arkadaşlar merhaba, Mehmet Hocam merhaba.
Merhaba Eylül Hocam, nasılsınız acaba?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam, bizler de iyi olmaya çalışıyoruz.
İyi, Allah iyilik versin, çok şükür.
Teşekkür ederiz hocam.
Şimdi arkadaşlar biz daha önce 12'ler için, mezunlar için TYT ve AYT videoları çektik. Onlar biraz daha bu yıl sınava girecek öğrencilere dönüktü. Şimdi Mehmet Hocam'la şöyle bir şey düşündük. Dedik ki bizim 11. sınıflarımızın ciddi anlamda böyle artık hani ciddi yoğun bir çalışma temposuna, düzenine girmeye ihtiyaçları var. Çünkü 2 ay sonra biz dönemi kapatıyoruz. Artık 12'yiz. Yani şu anda da ben zaten 11'lere sınav öğrencisi gözüyle bakıyorum. Yani 2 ay sonra biz 11'i bitiriyoruz. Ve 11'i bitirirken hocam biz diyoruz ki sınava hazırlanma alışkanlığı açısından, yani ders çalışma sisteminin oturmuş olması, motivasyonumuzun yüksek olması, nerede ne yapacağımızı biraz daha böyle düzene oturtmuş ve biliyor olmamız gerekiyor ki seneki sürecimiz daha sağlıklı işlesin. Çünkü bizi gerçekten zor ve ağır bir süreç bekliyor.
Evet.
Şimdi bununla ilgili hocam biz öğrencilerimize şu aşamada, yani 11 daha bitmeden 11'in sonlarına doğru nasıl bir çalışma düzeni, nasıl bir çalışma sistemi tavsiye edelim ki öğrencilerimiz yavaş yavaş artık bu havaya girsinler ki 12'ye daha sağlıklı başlasınlar.
Ya aslında hocam işin cevabı şurada saklı diyebilirim. Çalışma uygulamasından, adım atmasından ziyade içselleştirme bazında farkındalık oluşması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü her bir birey hani düşünür, ben ileride şu mesleği icra etmek istiyorum, şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum der.
Evet, evet.
Ama bunun için yapılması gereken adımlar, yapılması gereken veya atılması gereken adım ve süreçler olması gerekiyor. Yani işin bir psikolojik anlamda, mental bazında hazırlık evresi olması gerekiyor.
Evet.
Bu da biraz farkındalık düzeyi olması gerekiyor. Daha sonra da süreci biraz daha artık eyleme dökme, yani uygulama evresi ki bundan önce de bir alışkanlık süreçlerine dikkat etmeleri gerekiyor.
Gerekiyor. Hocam ben aklıma takılan yine bir şeyi sormak istiyorum. Şimdi bizim bazı öğrencilerimize şey diyoruz ya, yani hedefin ne, ne istiyorsun? Biz seneye neye hazırlanıyoruz? Öğrenci bazen şey diyor, hocam bir bakalım ya. Mesela bu doğru bir tavır mıdır? Çok net, hocam ben kesinlikle atıyorum işte hukuk fakültesine yerleşeceğim. Ya da direkt okul adı vererek de yaklaşan öğrenci var. Şuranın tıp fakültesine yerleşeceğim ya da şuranın işte şu mühendisliğine yerleşeceğim. Bu doğru bir tavır mıdır? Hani bu öğrencinin motivasyonunu artıran ya da eksilten bir şey midir? Ya da hani bir bakalım ya da sıralama bazlı bir hedef koymak doğru mudur sizce?
Ya öncelikle az önce de söylemiştik ya, öğrencilerin tabii ki istediği şey ön planda olması gerekiyor. Fakat bu bilinçler olmaları gerekiyor. Ya evet, ben şu an 11. sınıf öğrencisiyim. Şu aşamada dönem başında başlamış olduğum netlerim şu, gelmiş olduğum netlerim bu.
Evet.
Benim gideceğim yer, örnek veriyorum, çok iyi bir Ya tıp fakültesine gitmek istiyorum.
Hı hı.
Onun için yapman gereken netler belli, sıralamalar belli. Sen bu netin veya bu sıralamanın ne kadarında varsın? Bu havuzun diliminde yüzde kaçlık süreci kapsıyorsun?
Evet.
Öncelikle öğrencilerin bunlara iyi bir şekilde cevap vermesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, yani daha mantıklı bir sonuca varmaları için diyorsunuz ki kesinlikle size katılıyorum hocam.
Evet. Çünkü,
Şimdi biz 2 ay sonra evet sürecimizi tamamlamış oluyoruz. 11 ile ilgili 12'ye başlayacağız. Bu TYT, AYT konusunda öğrencinin öncelikle ben biraz hani kendi öğrencilerimizden yola çıkarak bazen öğrenciyle sohbet ettiğimizde öğrenci TYT, AYT süreciyle ilgili çok sağlıklı bilgilere sahip değil aslında. Süreyi bilmeyen öğrenci var maalesef. Konuların halen ayrımına varamamış öğrenci var. Yani AYT'de biz hangi konularla karşılaşacağız tam olarak? Müfredat nedir? AYT, TYT ayrımı nedir? Yani bununla ilgili sıkıntılar var. Mesela öğrencinin öncelikle herhalde bizim yani rehberlik yardımıyla belki bunu toparlamamız lazım bir defa. Sürece doğru başlamak adına değil mi?
evet. Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani bu çok önemli midir yoksa hadi biz çalışalım bakalım.
Ya aslında çok güzel bir şeye değindiniz. Farkında değil.
Hı hı.
Aslında farkında olmamasının en büyük nedeni öğrencinin sürece ilgisiz kalması durumudur. Yani ilgili değil çünkü.
Evet.
Ama söze gelince de ben şunu istiyorum. Ben şuraya gireceğim. İyi de öncelikle senin şunu ise bir yeri istiyorsan o yere gidebilecek olan o süreci, o eylemleri sevmen gerekiyor.
Evet.
Yani seni eğer ki karşıdan çok güzel bir yere götürecek bir araba varsa o arabayı sevmen gerekiyor. Örnek bazında söylüyorum. Yani gidişatı benimsemen gerekiyor, pekiştirmen gerekiyor ve bunları göze alman gerekiyor. Yani hiç kimse hiçbir şekilde size hani bir şey verdiği zaman onun sıkıntısını o yaşamayacaksınız demiyor. Yani geçen de söylemiştim. Bir gülü aldığınız zaman onun dikenini hesaplamak zorundasınız. Ama sonuç itibariyle o güle kavuşmak istiyorsanız veya o gülü istiyorsanız onları hesap etmeniz gerekiyor. Yeri geldiği zaman o dikeni de sevmeniz gerekiyor ki süreci sağlıklı bir şekilde değerlendirebilmeniz için.
Evet. Hocam yani öncelikle şimdi ben 11'lere baktığım zaman maalesef bazı öğrencilerimiz sürecin çok farkında değil. Bunu siz de dile getirdiniz.
Evet.
Zaten bu videoyu biraz o yola çıkarak hani başlattık.
Evet.
Şimdi bazı arkadaşlarımız TYT'de çok çok eksik. Ama biz 12'ye başladığımız zaman yani seneye işte Eylül-Ekim ayında 12 dersleriyle başladığımız zaman TYT ve AYT'yi birlikte çalışmak durumundayız. Mecburi bir şekilde çünkü sınav yılınız, bir sınava hazırlanıyorsunuz. 9, 10, 11, 12, 4 yılı biz bir yıla sığdırmak zorunda kalacağız. O yüzden en azından bu benim fikrim, kendi öğrencilerimle yapmaya çalıştığım da bu. Bazı öğrenciler biraz daha geriden geliyor, bazı öğrenciler süreci daha iyi yönetiyor. Biz seneye 12'ye başladığımızda TYT konularımızı tamamen net bir şekilde öğrenmiş, kavramış olmalıyız. Tabii ki pratiği de yapılacak. Hani seneye zaten yıl boyunca tekrardan bu dersler görülecek, pratik yapılacak. Ama TYT'de konu eksiğimiz kalmazsa ve biz 11 konularını sağlıklı bir şekilde kavramış olursak 12 bizim için böyle bir kabusa dönüşmüyor.
Yani daha çok benim kendi öğrencilerimde uyguladığım yöntem budur ki sınav sürecini daha sağlıklı götürebilelim. Yoksa öğrenci maalesef mezuna kalıyor, hatta mezuna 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 kalıyor. Yani o yüzden mesela sizin tavsiyeniz bu yönde nedir?
Maalesef evet.
Yani
Ya az önce de zaten söylemiştim hocam. Hani şu aşamada hiçbir şekilde vakit kaybetmeden öncelikle var olan bu sürece girebilecek etkinliklerle ilgili bir alışkanlık edinmemiz gerekiyor. Açık ve net bir şekilde söylüyorum.
evet.
Var olan bir alışkanlığı edinmek, var olan bir alışkanlığı bozmak basit bir şey. Yani hemen bozabilirsin bunu bir iki devamla birlikte ama var olan bir alışkanlığı edinmek çok zor bir şey.
Hı hı.
Bu alışkanlığı biz edinmek istiyorsak eğer yeri geldiği zaman biz psikolojik anlamda, duygusal anlamda, genel uyarılmışlık düzeylerimizi veya bundan öte ben merkezcilik sürecimizi iyi bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Yeri geldiği zaman biz geleceğimizi düşünüyorsak eğer kendi ilgilerimize, kendi yeteneklerimize, kendi benliğimize ve benzeri gibi süreçlerde aktif bir gelecek istiyorsak biz açık ve net bir şekilde bunu ifade edeyim ki hareket etmemiz gerekiyor. Hayır demeyi bilmemiz gerekiyor. Dışarı mı çıkıyorsunuz veya bir yere mi gideceksin? Hayır demeyi bilmen gerekiyor. Telefonla 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika mı konuşman gerekiyor? Bunu yarı yarıya indirmen gerekiyor. Arkadaşım mı üzülecek? Ailem mi üzülecek? Ya üzülsün. Ya ilk önce sen kendi geleceğin için başkalarına bir hayır demeyi öğren. Sana en iyi şekilde yardımcı olabilecek süreçler neyse onu almaya bir bak. Sınavın müfredatı, çünkü sonuç itibariyle karşılaşmış olacağınız şeyler bunlar size.
Evet.
Sınavın müfredatı nelerdir? Ne gibi şeyleri yapmam gerekiyor? Bunlara gidebilecek yolları iyi bir şekilde bilip ve ona göre alışkanlık edinirsek eğer, burada gördüğünüz maddeleri çok rahat bir şekilde uygulayıp kendi hedeflerinize gidersiniz. Hiçbir şey için geç olduğunu düşünmüyorum. Eğitsel anlamda düşük seviyede başlayan öğrenci mi var? Bilinçlenme ve farkındalık ve bunun yanında özbenlik durumu, yani saygınlık, kendine olan bakış açısı gibi değerlerde bir değişiklik olursa öğrenci zamanla hem net ortalamasını da yükseltmiş olur hem de kısa yoldan güzel bir şekilde de gider üniversitesinde bölümünü de en güzel şekilde okur. Ama bunlar haricinde bunlarda bir eksiklik, sıkıntı olursa maalesef bu tahtada, bu bilgisayarda görülen hiçbir maddenin de ister istemez bir verimliliği olmayacaktır kesinlikle.
Evet. Şimdi hocam biz bu maddeleri birlikte hani düzenledik. Öğrenciler dedik ki bu maddelere uysun. Bu maddeleri her yerde bulabiliyorlar zaten. Yani interneti açarsınız, nasıl ders çalışayım, ders çalışma düzenini nasıl oluşturayım falan.
Evet.
Bunlar bildiğimiz şeyler. Bunları biz tek tek burada hani okumayacağız. Öğrenciler zaten ekranda görüyor. Ben daha çok takıldığım bir nokta var. Demin siz dediniz ya, hani öğrenci telefon konuşmalarını kısa tutmak zorundadır. Ben de şunu eklemek istiyorum. Öğrenci telefon kullanmazsa çok daha iyi olur. Çünkü neden diyeceksiniz? Bizim kullandığımız telefonlar maalesef, yani öğrencilerimizin kullandığı telefonlar akıllı telefonlar. %90 akıllı telefon kullanıyor. Sonra ne oluyor? Öğrenci diyor ki ben bir video izleyeceğim.
Yani inanmak istiyoruz. Tamam, video izleyecek. Aile de inanmak istiyor değil mi? Öğrenci kullansın, videosunu izlesin, ders çalışacak. Yani elinden alamayız. O videoyu izlerken WhatsApp'tan bir mesaj geliyor, bir ona dönüyor. Ya bir arkadaşı Instagram'da bir şey paylaştı, bir gözü ona takılır, 2 dakika bir bildirim gelir, oradan onu etiketledi, bilmem ne oldu. Bunlar olan şeyler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımız ekran başında belki şey diyorlardır. Ya hocalar da her şeyi çok ama öyle. Yani görüyoruz, az çok hani tahmin de ediyorum. Ben daha çok öğrencinin son yılında sınav hazırlık sürecinde telefon kullanmaması taraftarıyım. Kullanıyorsa tabii ki ailesiyle iletişim kurmak isteyecektir. Hani dışarıda oluyoruz, aile merak ediyor ya da bir arkadaşımızla haberleşeceğiz. Daha böyle akıllı olmayan, ne denir o eski tip telefonlar?
Tuşlu telefon.
Ha, tuşlu telefon. Tuşlu telefon kullanırsınız arkadaşlar. Aramanız gereken ya da size ulaşması gereken oradan ulaşır. Bu sizin için süreci çok daha sağlıklı yürütme adına iyi bir şey olur. Onun dışında arkadaşlar çalışma alanımızı sürekli aynı, yani biz mesela benim öğrencilerimden bazıları şey diyor, ben kütüphane şu anda mecburi bir şekilde sokağa çıkma yasağı olduğu için 6-7'den sonra mesela 6'ya kadar buradayız. Şimdi öğrenci şey diyor, hocam ben eve gittikten sonra çalışamıyorum, ben evde çalışamıyorum. Arkadaşlar lütfen her durumda, her ortamda çalışmaya kendinizi adapte edin. Kendi odanızı ona göre düzenleyin. Odanızda böyle duvarda o posterler, sanatçılar, orada ayıcıklar, burada bilmem neler olmasın. Böyle çok cicili bir oda sürekli dikkatinizi dağıtır. Odanız daha sade, çalışma masanız üzerinde o günde çalışacaksınız. Çalışma materyalleriniz, kaleminiz, kağıdınız, silginiz, açacağınız bilmem nedir budur yani. Böyle masanızda çiçekler, böcekler, ayıcıklar bilmem neler olmasın ve biriktirmeyin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın biriktirme huyu var. Bir şey diyor, mesela diyorum ki Mehmet Hocam, ödev kontrolüne gelmiş şu kadar kitap var. Diyorum ki hani bunu yırtabilirdin test kitabı. Ne yapacaksın? Roman değil, hikaye saklamayacağız.
Evet.
Ya hocam kıyamıyorum. Yani niye kıyamıyorsun? Şimdi sen o test kitabını çözdükten sonra o test kitabı hiç kimse için herhangi bir yarar sağlayamaz. Ne kendimiz kullanabiliriz, ne de arkadaşımıza hediye edebiliriz, ne de çeyizimize koyacağız. Yani onu yırtın, atın. Arkadaşlar işinize yaramayan kitapları odanızda böyle dağ gibi, çünkü odanızın dağınıklığı bile yeri geliyor bizi etkileyebiliyor. Hassas bir süreçtir. Yani çevresel faktörleri de mesela odamız çok iyi aydınlatılmış olmalıdır. Akşam çalışıyorsak işte beyaz ışık kullanacağız. Çok dağınık olmayacak. Arada bir havalandıracağız. Masa başında verimli çalışılır kesinlikle. Öyle yatakta uzanarak, koltukta, kanepede ben çok onaylamıyorum. Onu yapan arkadaşlarımız var. Hocam diyor zaten video dinliyorum. Video dinliyorsan yatakta hayallere dalıp gidersin, uyuyakalırsın. Yani ben onu çok onaylamıyorum. Hani rahat ettim işte, yok belim ağrıyordu, sırtım ağrıyordu. Arkadaşlar dik oturursanız bu tür ağrılardan biraz daha kurtulabilirsiniz. Masa başında düzenli bir şekilde ve verimli çalışmadığımızı fark ettiğimiz an, yani kopabiliriz. Bizim doğru molalar vermemiz lazım. Yani ders çalışma süresi evet hocam nedir adaptasyon süresi? 40-45 dakikadır.
45
Yani sonrasında öğrenci bazen kendini kandırabiliyor. Hadi konuyu bitireyim ya da ben kendine şeyi ispatlamaya çalışıyor. Ben hiç 3 saat kalkmadım. Ve bunu sonrasında herkese anlatmak istiyor, biliyorum öyle öğrenciler var. Ben 3 saat hiç kalkmadan çalıştım. Gerçekten verimli çalıştıysan tamam. Ama sen onun farkında mısın? Yani o ikinci saatin mesela nasıldı? Sen sadece okumuş mu oldun? Sadece dinlemiş mi oldun? Gerçekten algıladın mı? Kavradın mı? Sonrasında soru çözünce konunun oturduğunu fark edebildin mi? Şimdi geçen de şey diyorduk ya hocam, hatırlıyor musun? Biyoloji için. Dedi ki öğrenci habire video izliyor, video izliyor, sonra soru soruyorsun. Hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece izlemiş, diyor ki ben bitirdim. Hocam o bitti, tamam, sistemler bende tamam. Tamam o zaman şu nedir? Ya şeydi de falandı, şöyleydi böyleydi. Ya bunlar çok doğru teknikler değil. Ne çalıştığınızın farkında olun. Masa başında kaldığınız sürede ne yaptığınızın farkında olun. Ben 2 saattir matematikten işte türev çözüyorum. İlerlemiş miyim acaba? Ben şu anda türevin neresindeyim, ne çalıştım, ne anladım? Bunu bir oturun değerlendirin, olur mu arkadaşlar? Birbirinize soru sorun, arkadaşlarınıza soru sorabilirsiniz. İşte çözdüğünüz sorular üzerinden kaç yanlış yaptık, kaç doğru yaptık, nedir, durum nedir? Onu bir değerlendirin. Yoksa maalesef bazen çok verimsiz o saatlerinizi çöpe atmış oluyorsunuz. O bana çok acı geliyor. Yani masa başında geçirdiğin saat çöpe giderse maalesef hiçbir işimize yaramıyor. Buyurun hocam.
Şimdi hocam az önce süreçle ilgili çok güzel noktalara değindiniz. Az önce bizim zaten videoyu başlattığımız zaman benim özellikle altını çizerek üzerine durduğum bir şey var. Öncelikle dedim ki öğrencinin karar verip ve sürece yoğunlaşması gerekiyor.
Evet.
Eğer ki sürece yoğunlaşma durumunda psikolojik anlamda tekrar söylüyorum veya özgüven bazında bazı konularda belli bir bilinçlenme farkındalık durumu olmazsa eğer az önce söylediğiniz sürecin de maalesef pek fazla bir etkisi olmayacak. İstediği kadar iyi bir yerden eğitim alsın, çok iyi öğretmenlerden eğitim alsın, inanılmaz derecede destekleyen bir ailesi olsun.
Evet.
Ama bunun haricinde öğrencide bilinçlenme olması gerekiyor. Farkındalık, öz farkındalık düzeyi özellikle çok önemli bu süreçte.
Evet.
Bunlar öğrencileri veya bireyleri içselleştirerek adım atmasını sağlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Hı hı. Kesinlikle. Bir de ben yine burada gözüm takıldı yazmışız hocam. Ders çalışırken fazlasıyla bana kalırsa görselliği ön plana çıkarmak durumundayız. Çünkü görsellik her zaman bizim aklımızda daha fazla kalıyor. Yani okuduğumuz şey belki bir süre sonra hani zayıflayacak. Zaten bizim maalesef yani sık tekrar yapamayacaksak, çok düzenli çalışmayacaksak bizim uzun süreli belleğe bunları atmamız zordur. Görsellik bunu güçlendiren bir şey. İşte orada da ben örneklerde gördüm demin şey yazmışız mesela coğrafya için haritalar.
Çok sağlam haritalar var. Ve coğrafyada, tarihte özellikle son yıllarda harita geliyor biliyoruz. Yani yerle ilgili falan mesela. Bunu sadece okuma olarak değil. Odanızda bir tane harita bulunsun duvarınızda. Siz gelip geçerken masanızdan kalktınız, içeri geçiyorsunuz. 5 dakika o haritanın karşısında durun bir inceleyin. Hangi ülke neredeymiş, hangi dağ, hangi deniz neredeymiş, ne olmuş. Şimdi mesela biyolojide kullanılan yeni şeyler var. Bu plastik iskeletler falan. Onlar mesela sistem çalışırken. Bunlar çok işimize yarar. Görsellik kesinlikle bizi çok daha rahat çalışmamızı sağlayacak.
Kesinlikle öyle.
Bu tarz materyalleri kullanabilirsiniz. Yine stickerlara küçük notlar alabilirsiniz. Çok unuttuğunuz formülleri, fizikte formüller mesela. Küçük küçük yazıp böyle odanıza falan masanızın belli yerlerine belki yapıştırabilirsiniz. Ara ara gözünüz ilişsin çünkü bazı şeyler aklımızda kalmıyor. Çok normal. Çok fazla bilgi yüklüyoruz arkadaşlar. Bunları biz çok sık tekrar etmek durumundayız. Yoksa zaten hani unutuyoruz. Dediğim gibi bu materyaller bize yardımcı olur. Buyurun hocam.
Evet hocam. Ya zaten aynen hocam dediğinize katılıyorum. Bir de şey var, nasıl çalışmamız gerektiği konusunda da az önce zaten değindiniz.
Hı hı. Evet.
Burada çok güzel bir şey yazıyor zaten. Zorlandığınız veya sevmediğiniz bir konu veya bir ders olduğu zaman bunu mümkün olduğu süre içerisinde çalışmanın ilk saatlerine verirseniz de biraz daha, çünkü hem zihnen öğrenmeye açık bir alan oluşturmuş oluyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Hem de bakıyorsunuz çünkü öğreniyorsunuz, bir şeyleri pekiştiriyorsunuz. Pekiştirdiğiniz zaman, bir şeyleri yaptığınız zaman onun adımı da geliyor. Merak güdüsü dediğimiz bir şey var insanlarda. Ya bunun sonrasında ne oluyor acaba? Bunun sonrasındaki formül ne? Yapabiliyorum gibisinden ya bu halde bunu yapıyorsam acaba bunu niye yapamıyorum gibi bir durum olur.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ama bunlardan ziyade hani baktık zorlandık, ya anlamadık, bir problem oldu, vazgeçmeyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Çok önemli bir nokta, vazgeçmeyeceğiz. Hani öğrencilerin özellikle zorlandığı çok birkaç ders var, fizik gibi, işte ama bazı konuları gibi.
Evet.
Aslında bakıyor ya bunların getirisi çok fazla. Biraz uğraşsa aslında, biraz üstüne giderse var ya olacak. Ha ne oluyor? 10 tane çıkıyor. Bir taneyle başladı. 4'e kadar çıkardı net sayısını o konuyla ilgili, ya ben yapamıyorum. İyi de sen birle başladın, 4'e getirdin. Yani
Kendi ilerlemesinde de haksızlık eden öğrenciler var bazen.
aynen öyle.
Bir de hocam ilerleme demişken şimdi bazı öğrenciler maalesef zamanda biz de yapmışızdır da. Yani öğrenci psikolojisinde o vardır. Sürekli bir kıyaslama. Benim arkadaşım şu kadar yaptı. Ben bunu hatırlıyorum, öğrenciyken denemelerde yapardım. Mesela deneme çözüyorum. Gözüm böyle yana takılıyor. Ben işte 5. sorudayım, arkadaş 20. soruda. Ama ben o arkadaşın o anda nereden başladı, ne yaptığını bilmeden, değil mi bilmiyorum. Diyorum ki ya ben daha 5'teyim, o 25'te, işte 15'te bilmem kaçta. Demek ki bende sıkıntı var, ben çok yavaşım, aman aman. Paçalarım tutuşuyor. Bunu öğrenciler büyük ihtimalle yapıyor.
Deneme ayrı bir konu da. Şimdi bunu ders çalışırken de yapıyor öğrenci. O bu konuda, şu şu konuda, bu bunu bitirmiş, o onu halletmiş. Biri gelip diyor ki ben günde 1000 soru çözüyorum. Diğeri diyor ki ben kaç bin soru çözüyorum. Bunlar çok doğru şeyler değil. Arkadaşlar hepimizin belli bir çalışma sistemi var. Bu sistem kişiseldir. Yani hepimiz o zaman şöyle yapardık. Rehberlik diye bir sistem olmazdı. Ödevlendirme, işte program diye bir şey olmazdı. Fix bir şey çıkarırdık, şuraya yazardık, asardık, deriz ki bunu çözecek. Herkes bunu çözecek. Böyle bir şey yok. Her şey, çalışma sistemi, çalışma programları zaten kişisel. Biz kendi içimizdeki ilerlememizi mutlaka mutlaka ara sıra değerlendireceğiz. Yani ben bir ay önce neredeydim? Ben hangi konuları çalıştım bu bir ay içerisinde ve şu an neredeyim? Bir ay önce ben bu konuları yapamazken, daha çalışmadan şu netleri yapıyordum ama şimdi bu konular eklendi. Dolayısıyla ben bunları da yaparsam şu net sayısına ulaşmış olma ihtimalim vardı. Varamadıysam niye varamadım? Bu konuları pekiştirmemiş miyim? Tekrardan üzerinden mi geçmem gerekiyor? Bu değerlendirmeyi kendi açınızdan yapın. Başkasıyla ilgili bir durum değil. Lütfen arkadaşlar. Bu çok sıkıntılı bir konudur. Öğrenci buna kafasını takıyor. Kendi çalışmalarını aksatıyor bu yüzden.
Maalesef kıyaslamayı özellikle bizim bölge çok yapıyor ve haksız bir kıyaslama.
Hı hı. Maalesef. Kesinlikle, kesinlikle hocam. Şimdi yeterince uyumamak yine gözüme ilişti. Arkadaşlar molalarınızı lütfen verin. Yeterince uyuyun. Günde 6 saat kadar yeterli midir hocam? Genelde ben öyle diyorum.
Yani ortalama 6 ve 7 saat uygundur.
Hani değil mi? Yeterince uyuyamazsak dikkat eksikliği oluyor, enerji kaybı oluyor. Bir süre sonra biz yorgun hissediyoruz.
Veya çok fazla uyursak yine aynı sebeple neden oluyor.
Evet, evet kesinlikle.
Evet.
Yani ortalama bir 6-7 saatlik bir uyku bizi diğer güne çok rahat atıyor.
Evet.
Onun dışında hocam dikkat edilmesi gereken programlı çalışmaktan hiç bahsetmedik. Öğrenciler nasıl bir program hazırlarsa sizce hani sağlıklı olur? 11.
Ya öncelikle ihtiyaçlarına yönelik.
sınıf şu an.
Zaten 11. sınıfta eğer ki bir kurs merkezine giden bir öğrenci 11. sınıfın konularını alıyor.
Hı. Evet.
9 ve 10. sınıfın konularında eksiklik varsa 11.
Hı.
sınıfın konuların yanında 9 ve 10. sınıflarda nerelerde eksikleri varsa eğer, o eksiklere yönelik genel değerlendirmeler yapılabilir.
Hı. Evet.
Şunu yapıldığı zaman sonuç itibariyle dershanede veya okulda, şu an gerçi pandemiden ötürü okullar kapalı, kurs merkezinde ise 4 saatlik bir eğitimi alıyorsa bunun 4 saatlik bir kütüphane sistemi de var.
Hı hı.
Bu 4 saati verimli bir şekilde eksiklerine yönelik ama uzun vade, uzun süre, yani bir gün iki gün yapıp da işte ertesinde yine hafifletme, bırakma gibi noktalar, bunlara izin vermeyecek.
Hı hı.
Ben 4 saati burada dolu dolu geçireceğim.
Hı
Gerekirse rehber öğretmenlerimden işte bireysel günlük ödevlendirme gibi ve durumlardan da yardım isteyebilir.
hı. Evet.
Ama işte öncelikle başta da söylediğimiz gibi bunun öz değerlendirmesini ve öz sürecini öğrenci bunu pekiştirecek, içselleştirecek kendisine. Ben yapacağım diyecek ve devam edecek.
Evet, evet. Size katılıyorum hocam. Programları siz daha çok mesela sizin tavsiyeniz öğrenciye daha çok günlük müdür, haftalık mıdır ya da saat saat yazsa daha verimli bir çalışma elde edebilir mi? Yoksa sadece hani
Ya Güzel bir soru hocam. Şimdi çalışma alışkanlığını edinen bir öğrenciye günlük veya işte saatlik bir süreci verilmesine gerek yok. Ama çalışma alışkanlığı edinemeyen bir öğrenciye belli bir süreye kadar günlük takip olunabilir diye düşünüyorum. Çünkü kütüphaneye geliyor, bir şeyleri yapıyor. O yaptığı şeyleri zaten 4 saat sonra yani denetleyecek bir kişi olacak sonuçta. Ne kadar yaptığını ve ne kadar yapıldığını gösterilmesi babında oldukça önemli ama bunun yanında ailenin de bu sürece dahil olup süreci iyi bir şekilde desteklemesi gerekiyor.
Evet.
Ancak bu süreçte biraz daha çalışma alışkanlığı daha iyi bir şekilde olabilir diye düşünüyorum.
Peki hocam size yine bir <laughs> çok uzayacak ama arkadaşlar.
Evet.
Aile bu konuda mesela öğrenciye nasıl destek olabilir? 12. sınıfa geçeceğiz, artık sınav hazırlığına giriyoruz.
Ya
Aileye bir tavsiyeniz var mıdır? Özellikle hani şöyle...
Öz, öncelikle öğrenciyi veya birey olduğu gibi kabul edecek ya. Ne artısıyla ne eksiğiyle.
Evet.
Matematik yeteneği var ama diyelim ki yapamıyor. Bir tane de yapamıyor. Sen o öğrencinin matematik yapamadığının farkına varacaksın. Bu bir. İkincisi, öğrenciyi eğer gerçekten sınava hazırlıyorsa bunun minnetini öğrenciye yapmasın. Ben sana para veriyorum. İşte ben sana destek yapmak zorundasın arkadaşım. Ya sen görevin bu. İmkanların varsa bunu yapmak zorundasın.
Çok küçük bölebilir miyim? Aile hissettirmese de öğrenci bazen öyle hissediyor.
Ama ha, evet.
Kendini yük gibi görüyor. Mesela bu konuda aile nasıl yaklaşmalı sizce?
Ya şöyle mesela ya, diyor ki işte sen niye matematikten 10-15'lere çıkmadın? Ya iyi de öğrencinin başladığı seviye belli. 5-6'ya kadar çıktıysa sen hemen 10'u istersen iyi de kusura bakma da öğrenci belli bir yerden sonra kendisine haksızlık yapacak. Ben yapamıyorum, ben gerizekalıyım, ben özürlüyüm ve benzeri, benzeri gibi şeyleri kendisine içselleştirecektir.
Yazık çocuklar <laughs> bu noktada.
Ama öyle yani
Evet.
destekleyecek ama şu şekilde hani farkındalık bir bilinçli bir şekilde. Yani şımartmayacak şekilde de değil.
Yani olumlu bakmak ve aslında biraz da bence takip edecek, bir de çocuğun başarısını da destekleyecek.
Takip edecek. Evet. Evet.
Yani hep olumsuz yerden değil, yapamadığı yerden değil, yaptığında destek olmalı değil mi hocam?
Destekleyecek. Aha, evet. Aha.
Biraz hani.
Ya öyle. Ya gerçekten ha ciddi anlamda söylüyorum ya. Dönem başında hiç bir şey yapamayan öğrenci 20-25 net yapıyor. Bakıyorum son zamanlarda çalışıyor, üzgün geliyor. Niye üzgün geliyorsun? Vallahi işte böyle durumlarım oldu. Böyle bir şey oldu.
Evet.
Ya bazen gerçekten yardımcı olması gerektiği yerde köstek olunabiliyor ki bu öğrenciler için haksızlık olan bir şeydir bu.
Evet.
Bundan uzak durulması gerekiyor. Ha iletişim bazında sağlıklı bir iletişim kuramıyorsa eğer bunun için de uzman kişilerden destek alabilirler diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle hocam size katılıyorum. Arkadaşlar ders çalışma sürecinde lütfen bizi oyalayan, bizi böyle çok fazla hadi bir şurada şu var, bir bakalım, bir şurada bir yürüyüş yapalım, ya bu derse girmeyelim, bundan zaten çok gerek yok falan. Bazı arkadaşlarımız bizi oyalama yönünde maalesef Davranabiliyor. Bunun farkında olalım. Çalışma çok bireysel, çok kişisel bir şey. Böyle grupça hadi şurada bir takılalım, geri gelelim. Arkadaşlar lütfen sınav sürecini yalnız geçirin. Yani biz grup olarak şuna girelim, buna girmeyelim, ona çalışalım, buna çalışmayalım, şurada takılalım. Bunlar çok doğru şeyler değil. Sınav süreci zor bir süreç, ağır bir süreç. Düzenli ve planlı çalışmak durumundayız. Bizi çok bölen, çok oyalayan, böyle birçok etkinliğe dahil olan ve bizi de ısrarla oraya çekmeye çalışan arkadaşlarımızdan uzak duracağız. Bu sizin süreciniz. Yani kimse sizin için çok bir şey yapamayacak. Derse gireceksiniz, hocalarımız ders anlatacak, işte soru çözümlerimiz olacak. Biz sizi desteklemeye çalışacağız. Rehberlik ekibi olarak her zaman arkanızdayız. Onun dışında aileleriniz mutlaka destekçiniz ama bu sınav süreci sizin süreciniz. Yani kimse sizin için çok fazla bir şey yapamaz. Siz bu durumu içselleştirmezseniz, sağlam bir sistemi kendi içerinizde oluşturmazsanız ve inanmazsanız bu süreç çok sağlıklı yürümez. Bunu en başından lütfen kafanızda bir şeyleri oluşturun. Arkadaşlar zor bir süreç olacak ama aynı zamanda şu anda düzeninizi yavaş yavaş oluşturursanız başarılı bir süreçte geçireceksiniz. Ben buna inanıyorum. Hocam eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Yani genel hatlarıyla bence söylenmesi gereken şeyleri söyledik. Öğrencilerin özellikle videonun girişinde yapılan o konuşmaları dikkatli bir şekilde dinlesinler ve ona göre hareket etsinler. Eğer ki videonun başında bahsettiğimiz şeyi gerçekten yapabileceğine inanıyorsa zaten süreçten bahsettik, o sürece göre hareket etsinler diye düşünüyorum.
Evet. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Umarım süreç doğru ilerler. Biz her zaman yanınızdayız. Hocam kapatalım.
Olur hocam.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere.